Oyun.
Her zaman vardır bir üçüncü yol. Yoksa bile yaratılır. Ya sultanlık ya esaret diyenlere ne sultanlık ne esaret demiş bizim Tamora. Biraz düşündükten sonra yazılmış Fikri Firar'da.
İstemek yetiyormuş meğer. İnsanın içinin dağlanması lazımmış. Bir anda kendimi bambaşka bir alemde buldum. Yazgıların olmadığı, tecavüzcülerin, işgalcilerin, kendini alemin efendisi sayanların olmadığı bir alem. Orada buldum dostlarımı. Ve başı bedeninden ve de kemikleri etlerinden ayrılan. Efendi miydi?
Acımasız Macdonwald tam isyancı olacak bir adam. Dünyada ne kadar kötülük varsa hepsi onda. Doğu tarafından yaya atlı pek çok baldırı çıplak toplamış.
Yanlış yapmışsınız. Hemen haber gönderin, ölüleri gömülmeyecek.
Bu ucubeleri adamı günümüzde zikretmeyin. Hepsi karşımızdaydı.
Cesetler toprağımı kirletmesinler.
Tarihte asilerin kahpesiymiş gibi davranıp ona güler yüz gösteriyordu.
3-5 tanesini takın arabaların arkasına ve gezdirin doğu illerinde.
Ama bütün bunlar yetmedi.
Ben
Çünkü kahraman Macbeth İngiltere'nin
İbret olsun baş kaldırmayı aklından geçirenlere.
bilirim Macbeth'in bu
hakkıdır doğrusu.
İbret
O yiğitliğin
sütü memen bir
olsun ki kalkan baştan eğilsin
gözdesi. Adam öldürürken
Öyleyken kraliçe
önlerine.
kalkan kılıcını
alırdım, dişsiz
Kaldor
çevresine vuran
tabaklarına.
Bey denen o haine gelince
kılıçtı.
Ve yine Efendi
Gökçeli
bir daha bizi
Efendi
karşılaşıncaya kadar.
ağlatamayacak.
Tekne çevirmiş olsaydım.
Karşılaşınca da onu göbeğinden çenesine kadar ikiye ayırdı. Sonra da kafasını surlarımızın üzerine dikti.
Hayır!
Şimdi lütfen iki resim arasındaki 7 farkı bulunuz Macbeth Efendi.
Olamaz. Birinde yaşatmaya çalıştığım, diğerinde ölümünü istediğim haline gelmiş. Kral için öldürürken kral öldürmekteyim diğerinde.